Arkadaşlar
Ha? Nerede değiştirdin yerlerini?
merhaba. Ee, videonun devamını yapıyoruz arkadaşlar ve ben öldüm. Arkadaşlar ne olduğunu söyleyeyim mi söylemeyeyim mi?
Söyle.
Beyazmış.
Beyaz.
Beyaz değil.
Tamam. Yok.
Bu kafasında bir şey var mıydı?
Evet.
Ne vardı?
Görmedim.
<laughs> Görmedim vardı.
Ben bu
Bir dakika, maviydi mavi. Doğru, maviydi.
Arkadaşlar mavi mavi. Yanlış söyledim.
Bekle.
Bakalım kim gidecek. Hala iki saniye değil.
Kaç görüyorsun? Ya hangi renkler görüyorsun?
Bari beyaza verseydim. Beyazmış. Arkadaşlar. Grev oldu. Arkadaşlar işte doktorun
Mor mavi, mor yeşil.
Ölüşü.
Doktor bilmiyorum ama ya. Bana doktor vermeyin ya.
Aa bir dakika, doktorda sadece bir tane özellik vardı. İki tane mi gelmiş?
Evet, öbürünü bilmiyorum ama.
Oh, bir dakika, daha demin biri benden geçti.
Hı, tamam.
Mor sanırım rengi. Yok, mor değildi. Biri benden geçti. O da biri benden geçti. Kim geçti?
Ben mavi.
Keşke kamera kayıtlarından kim geçtiğini, geçip geçmediğine bakabilsem.
Bakabiliyorsun zaten.
Orada sen alttaki şeylere bakıyorsun değil mi?
Hayır hayır.
Lütfen.
Çöplerim kardeşlerim.
Ha, beyazmış.
Yanlış, burada hiçbir şey.
Arkadaşlar beyazmış beyaz.
Sen aşağıdakilere bakıyorsun ya. Yürü git ya.
Kendime suni teneffüs yapacağım. <gasps>
Ne yapıyorsun lan?
Olmuyor. Ölmüşüm.
Sen de mi öldün?
Kendime suni teneffüs yapacaktım, yapamadım. Çık çık bu serverden çık.
Arkadaşlar çıkıyoruz, başka bir yerine gidiyoruz. Ok diyelim.
Ya bir git ya.
Kerem de tok diyelim. <laughs> Ben bunu taksam mı? Takalım hadi. Neymiş merak ettim.
Ha bilmiyorsun ha. Git.
Attım.
Burada ne görüyorsun? Kare mi, daire mi, üçgen mi?
E buna göre kolay yapıyorsun. Benimkine bak.
Yoksa şekil görmüyor musun? Daire. Doğru cevap. Nasıl bir şekil görüyorsun?
Kare.
İşte bu.
Doğru cevap. Nasıl bir şekil görüyorsun? Nasıl bir şekil görüyorsun?
Bakalım ne olacağız?
Cadı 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 oldum.
Da, dadı mı?
Lütfen lütfen.
Öyle bir şey.
Ya ama ya.
Nasıl bir şekil görüyorsun?
Ne? Ne oldu? Ne oldu?
Yıldız mı, kare mi, daire mi, üçgen mi?
O kadar fazla cadı falan gelme şansı vardı. Gitti. Pıştık, kreatif çıktı.
Bana da öyle.
Hangi hayvanı görüyorsun?
Köpek.
Kedi var, karınca yiyen var, kurbağa var, fare var, hayvan falan görmüyorum var. Ne?
Kedi.
Hangi hayvanı görüyorsun? Doğru. Hangi hayvanı görüyorsun?
Buna çok tatlı soruyor, benimkine bak.
Hangi hayvanı görüyorsun? Ha?
Bir şey yok.